Arkadaşlar bir tane lobi buldum.
Güzel kostümün var kanka.
Lobi çok değişik.
Bunu karıştı gel.
Deep Web videosu gibi olacak galiba.
Abdülaziz'den.
Arkadaşlar siz de ucuza ve güvenilir şekilde elmas almak isterseniz eğer sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'yi tercih edebilirsiniz. Oyuna yakında elmas fiyat güncellemesi gelecek bu arada. Güncelleme gelmeden alabildiğiniz kadar elmas alın. Sonrasında bayağı bir pahalanacak. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Sitede altı bin altı yüz elmas üç bin iki yüz lirayken oyunda beş bin üç yüz liraya denk geliyor ki bu fark ne kadar çok elmas alırsanız o kadar çok artıyor yani. İndirim elmas fiyatına göre yükseliyor. Eğer bir sorun yaşarsanız canlı destek sağ altta zaten görüyorsunuz. Oradan canlı desteği yazabilirsiniz. Veya bana Instagram'dan yazarsanız hemen hallederiz. Neyse şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar siteden aldığınız elmaslar bu arada premium tedarikler için de geçerli. Yani iki yüz elli elmas aldığınız zaman premium tedariklerin hepsini sayıyor. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp premium tedariklerinizi yapabilirsiniz. Daha ucuza denk geliyor. Neyse videoda görüşürüz.
Bunu kaç liraya aldın kanka?
<laughs>
Neyi?
Kostüm, skin. Çok güzelmiş.
üç bin beş yüz.
Oğlum Türktür. üç bin beş yüz elmas T L.
Aa,
Ha.
Siz nerelisiniz? Dayılarım.
İyi neyse kanka güzelmiş yani. Bayıldım.
Hayır.
nerelisiniz dayılarım?
Nerelisiniz?
Arkadaş e, iki tanesi Kürt, bir tanesi Diyarbakırlı, bir tanesi de şu an
Belli değil.
Iğdır'da.
Arap'tır Arap. Şu anda Araplara veriyor.
Aman
<laughs>
Tik tik Arap'tır.
tek Araplar.
İki kanan baf.
S beşe bir soralım bakalım nereliymiş.
Bizim şey var ya sen nerede İsviç? Oğlum sen
S beş sen nerelisin demiş. Ve Almanya'da veriyor.
Almanya'da ikamet ediyor galiba.
bizim iki numara Halit var ya biraz sapık konuşuyor. <laughs>
<laughs> Oğlum Afgan bunlar.
Hay anasını satayım.
Sapık konuşuyor.
Bu
Kurban olurum size. Öyle yazarsam yanlış anlayacak. Sapık mapık diyor adama şimdi. Tamamdır
Bunu al değiştir abi istersen.
dayılarım.
E, oynasın ben.
Ya ya şey oyna. Orange kilit mena oynay ve ana ben kilidi soğukma.
Hadi sana güveniyoruz dayı.
Oyunu taşıdı bizi. Bizi de mistik yap.
Abi. <laughs>
Wow, manga ham bordir. Kimga yuboray? Haydar.
Uhu.
Show
Qani nasib yuborsan-da bir.
Tamam yavrum, yuboramiz.
geliyor.
Sanga
On game ver onu.
İzle.
O'rindiki bir digar raqam bir zot ko'rilib ketdi.
Ben anlamıyorum ama olsun.
Tamam dayım.
Yo o'ringa u bachagina yubordimi?
Efe Kara, Prometheus,
Ya orun başka verdi.
Vay be.
Teyze Kran. Afgan lobiye girdik ha.
Aslında saflaştırmanın maçını aldım ya. Öf.
Öf, sana aklingga siyayman bir.
Ha, aslında bu Carmella bak Carmella için işe yarar.
Ya ben bir iki üç dakikalık e, A F K kalabilirim. Tamam, bir girişim vardı, geliyor şu an.
Kimga?
Ama hemen gelirim.
<laughs>
Benim karakter kendisi daha iyi oynayabilir.
Oğlum adamların konuşma çok samimi ya. Oğlum bu ne lan? Ayarlara tıklayamıyorum şunun yüzünden. Bu ne? Git buradan. Allah Allah. Bu cidden böyle bir şey mi? Ayar... Lan hayatımda ilk defa canlı yayın açtım. Ulan onda da tıklanmıyor ayarlara ayarlara. Adam cidden A F K kaldı kanka. Efe Kara tut bakayım oğlum bunu. Eğer iki level olduktan sonra W tutturursam
Haydarjon, diqqatli bo'l.
şunu...
Sizlarga tajovuz
Yok yani menzili vermedi bir de benim tuttu.
Lan tankını bak. Hemen geliyor baskıya. Sen yarrak gibi orada geziyorsun.
Buni yana qilib qo'yishding, mana nima bo'ldi?
<laughs> Dur bakayım. Şu bu adamı keseceğim ya bu arada.
qildim.
Bir açık bulabilirsem üstünde.
Mana mana mana.
Sikeyim böyle oyuncu ya.
Neyse çok zorlamıyorum buna ya.
Man qochaman degan
Güzel.
Mamla uch keldi.
Dayım bu kill size.
Ida o'rmonni qo'riqlamang yerga o'zi
Bunlar
Sen aytding, qoch deding, men aytdim, man qochaman deb ziplab qochib ketdim.
bun, bu, konuşamıyorum da çok. Bunlar çıldıracak bu arada bak. Ben size diyeyim.
Haydar, Haydar.
Oğlum bu bir dahaki maç onu alay lan. Bu. Oğlum bu piç çok uğradı.
Endi o'zing biron ish qilaolasanmi, qilolmaysanmi jiyan?
Mide geliyor. Mide geliyor vallahi. Şöyle bir geri çekil atayım dayıma. Ölecek ama ya dayım. Dayım ölecek. Dayım farkında değil olayı.
Şey, o'rinboy ber aka.
Köfteyi çakmadı. Belki bize dönmüştür.
Zo'r bor, pul zo'r bor.
Biz de ölebiliriz. Eğer zıplatırsa Hayabusa tekleyebilir beni. Dur bakayım şu dörtle bir.
Buradan kuantum alıp şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Yok.
Ya bu orospu çocuğu kaç saniyede bir vuruyor ya skill'e amanı sikeyim.
Ben bu ultiyi açmazsam öleceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey var mı? Varmış. Dayım gel bunu keselim.
Ay onangni bo'yicha.
Ah lan.
Haydar, nima, bu
Ha?
Bir Q ah lan.
Ha, yo'q yerga.
Haydar gel buraya Haydar.
Anlamadım.
Nimaga aytaman?
Güzel. Tam güzel.
Ham joyini kamman. Şeylerga chiqib.
Nasılım abiler?
Kirma, panja yo'q.
Ey sikey senin kaç sen kırsak bize senin pancan yok.
<laughs> Ne diyor acaba ya?
Kalakaya qarab
Çok çok komik. Dur şurayı bir ittirelim hemen. Zınk. Ultima otuz iki var ya. Bu sesi sokmayız diye tahmin ediyorum.
Kir, kir, kir.
Bir daha öyle saçma sapan atlamamam lazım bu arada. Daha demin patlıyorduk boş yere bak.
Haydar bunda nima qilma, ulardan yomon.
Şunu çalayım. Ah lan. Gui buraya atlayabilir ya. Gui nerede acaba? Burada mı? Dur bakalım şurayı bir ittirelim. Gui oraya doğru gitmiş. Burada değil.
Kelinglar, mani ultimam keldi, beg'am keldi, beg'am keldi, keldi, keldi. Mana undan Ayabusani ustiga ziplayman, shu Ayabusani olaman, qara, ko'plarga
Go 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 go. Hepsi gelsin tutacağım. Hayabusa öldü dayılar. Şurayı da bir keseyim. Gui'yi salacağım ya, buna bakacağım. Clint hala
Chega guangan nas xeyli yaxshi.
Clint hala A F K mı acaba?
Aldın mı numara?
Hı.
Mesut kaplumbağanı. Aferin.
Oğlum ne oluyor lan? Alamadık da bunu. Gui'de ulti yoktur diye tahmin ediyorum. O yüzden burayı rahat rahat kule altına ittireceğim.
Qilmasa olamiz-da.
Dur bakayım. Üste doğru çıkalım, dayılarımın yanına gideyim bir bakalım dayılar ne yapıyor, ne ediyor. Hakan C R yedi. <laughs> Hakan C R yedi'den inanılmaz bir hareket.
Uringlar, uringlar mana bunga, ey.
Geldim geldim dayım.
Ketma, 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 Hayabusa ham bor, Hayabusa ham bor.
Şöyle ultimi de göstereyim dayılara. Güzel hasar.
Ya geri ittirecek. Yoksa taşı basardım bu arada direkt. Hiç affetmezdim de. Bu dayılarla aktık ya biz. Yok.
Kaplumbağa doğgan yo'qmi sen kaplumbağani borib bilsan.
Şu midden bir can doldurmam lazım.
Bular.
Neyse tamam.
Haydar. O, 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 o.
Av av av.
Ay ananı götünü sikeyim.
Bir tane qaytolmadim-ku man bu yoqqa.
<laughs> Bu öldü bu arada pasif çalışırsa.
Eshik bir ishda yotdi. Odam ayron qoladi qilgan ishlariga. Mardak ko'lni tagiga borib olib keldi.
Şurayı da ittirelim. Ben bir yukarıya gitsem iyi olacak da bizim oğlan gitsin ya. Harit.
Hello.
Oğlum boy.
Onu mu alıyorlar?
Ha, nima bo'lyapti bu?
Hello. Ya şu karnına
Oha.
Bu hero niye bu kadar hızlı koşuyor oğlum ya? Ucundan bağladı galiba beni de.
Ben nasıl sıfıra sıfır gitmişim? Bu zamana kadar kesinlikle bir dört beş kilo almam gerekir. Nefesim gitti var ya. Ha.
Oğlum benim onun üstünde pasif vardı. Niye de olmadı ya?
O'ringlarni turib kaplumbağani.
Tırtılı tırtılı.
Aroması.
Şuradan şunu da alalım.
Ya kami Spotnako. Ama qaytak shikami poinko. Oh. Xudasi?
Türkçe yok mu?
Şükür. Meyve valla. <laughs>
Dur bakayım.
O'rin ko'lini ham joni kam, mana ko'lni tagiga kiramiz, nima deding?
Tamam tamam.
To'xta, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Manga kel, manga kel, manga kel.
Evet, kolana olaylan.
Ne oluyor lan? <laughs> Geliyorum yukarıya. C R yedi iş başında.
Orospu. Ona ona iş vermedi orospu çocuğuna var ya.
C R yedi. Pasif aldım da ölmeyecek ya. Çok canı var.
Amma bizni
Ben burada ölür müyüm?
Bu nima?
Çtöresin, purasın, çigapos.
Hadi lan.
Ha.
Sigar mı almış ki? Ha?
Ha?
Sigar almış ki?
Şira.
Sigar sigar.
Ha, sigor, he, sigor.
Ah, ya, ya.
Fahim.
Ada işte arkadaşlar sizlerin oyununa gelen Afganlar
ما یالی یک چکین بود امورا گرفتم همراه بچه ها گیم می‌زدم.
demek ki böyle lobi yapıyorlarmış. Öğrenmiş olduk.
و زورم زود که انداختم. <laughs>
Geliyorum.
Şimdi شو سنة.
Şunun pasifini bir alayım.
چی؟ از
Hay.
Hayabusa.
چهار پنج همونطور.
Ölmeyecek ya. Bir canı kalacak.
ده تا.
Ona geliyorum aslında.
آه. شما چه؟
Baba geldi baba.
پر پر است. بشه گله.
Ona da geldim.
آه.
Acaba hangisinden geliyor bu ses?
یکی است. اندیوالت علی.
Heh, şunu bir birazcık susturalım bakalım. Türk Türkçe konuşun. Konuşun lütfen.
Sen nima qilasan, bo'sh bu
Türkçe var mı? <laughs> Türkçe var mı? Sizde. Dur bakayım Türkçeleri var mı acaba yarım yamalak da olsa.
Ay ananı amına koy.
Bana mı sövüyor acaba? <laughs> Hakan yine lobinin hakkını veriyor ya Hakan C R yedi. O Lord gider galiba. Bu adam da çok öne geçti ya.
Toparlarız, toparlarız.
Bir bir najis bir pusmasini avlati bor, shakli bor ekan bir.
Oha. Kankam burada tek başına av olmak için neyi bekliyorsun tam olarak? Gel gel.
O'rin ketma, o'rin ketma, u degasi ham bu o'ris.
Yo ben berdaman.
Orospi.
Kırmızı kesin.
Ben bu arada yanlış item alıyorum şu an ya.
U degan mana o'rtaga, u degan pusib o'tiribdi mana narsa.
Ha doğru iteme gidebiliyormuşuz buradan. Pardon arkadaşlar.
Mana shu yerda bu.
O.
Hemen şunu da alalım.
Mana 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 bu o'ris mana bu yerda mana o'tiribdi. O'rin yuri bilan tagga bir joniga bir.
Adam harika oyun atıyor. Kudurdu ya.
Güzel.
Afganların lobisinde olup Türkleri yenmek de bu arada ko- koydu.
Kim mana bera, mana bera kim keladi, mana bera kim keladi? Kim man
Merhaba kanka. Senin buradan sence kaçışın var mı?
to'rtladim, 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 to'rtladim.
Yok tabii ki.
Güzel.
Sen de.
Hay ananı gördüler mi?
Oğlum Afgan T F. Afgan T F.
Hadi, hadi. Menü nerede?
Minyon ne yok ki amına siktiğini ya.
<laughs>
Messi daha iyi.
Ulan sen nereye?
Kanka çok iyi oynuyorsun ya.
Halal olsun dayı oğlum.
Teşekkür ederim.
Ya dayı deb yotib eding, endi dayı o'g'li bo'ldim. <laughs>
Messi better.
Lafın gelişi lan. Vay ananı sikeyim.
Mana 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 to'pladim, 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 to'pladim.
<laughs>
Ben bir tane tüplegen ne tüpledim.
Öyle nimadan so'ra qani, Haydardan so'ra qani. Kasolat keldim baka.
Bunun çok fazla kalkanı var ya. İyi öldü bari.
Biroq qanday bu sen ishonchini chiqarib keladi, nushi jon ya.
Bunlar beni tutar keser bu arada. Çok fazla C C var arkadaşlar.
Bir senedir bu oyunu oynuyorsun kanka sen.
Nasibki mana beraman ko'rilmassizda uraman.
otuz gündür.
Ko'rilmay o'zingnikini ham urasan, birdan borib.
Tuz gündür.
Bana bakmayın ben yeneyim kardeş.
Tuz gündür gibi değil. Çok iyi oynuyorsun.
Ya bu odamni qotirib tashlaydi bu o'ris ya.
Afganı ciddi. <laughs>
Cana bak ya. Nasıl bak.
Mırıtenyo.
Amına canlı qarani voy uni oldi.
Onun avradını ne oldu lan burada? Helal lan kardeşler. Savaşın. Bu.
Helal olsun kanka.
Bu.
O'ylab bir manga urib yotdi tajovuz qilganda.
Lord.
Mırıtenyolar.
Bera bola birar tug'di.
<laughs> Let's go. <laughs> Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. <laughs>
Nasir Haydarga yordam etsana.
Arkadan buzdolabı sesi geliyor.
Nasir chorpim yo'q dema yana.
Birinden of çok güldüm ya. Hadi kanka bu.
Man bera qo'ydim, tez izlama. Man, man ishimni qildim. Man ishimni qildim.
Natürelliği görüyorsun değil mi yalnız kanka?
Baksana adamın akımı.
Ha?
Başka başka.
Oğlum, ay.
Kanka ölmeyin.
Vay, ay dedi bu Oktober yaman.
Ben yokken kazanamazsınız. Bu da ölmeyecek ya. Gölgesi geldi.
Çok pis yakalandık.
Çıkalım dayım çıkalım. Dur belki önden Lord'u almak isterler de keseriz birini. Çalıya yaklaşmak isteyen biri var mı acaba ya?
Oğlum tut manavı anasını sikeyim alıp Carmela mı hangi bok amına koyayım.
<laughs> Hmm, dur bakayım şu arkadan belki tutarım bunları.
Ötekiler
Çok kötü ya bu muhabbet. Güzel tuttun da dayım. Yine Hanabi'yi tutamadın ya. Adamı zıplatsam bile shield açtığı zaman, yani taşlasam bile zıplamıyor ya.
Ya bu aytganingda man shunda bir kilitlab tashlaydi besi.
Alırız alırız bunları.
Ben gireyim önce.
Haydar ileri ketma, Haydarjon, ileri ketma. Qottiradi, ana unda qilib oladi bu.
Oo, A D C fokus. Çok iyi. Yaşa kanka.
Ultisini bas Hayabusa.
Yaşarsın hadi. İyi, Hanabi öldü, bitiremezler.
Hayır orospu çocuğu hayır.
Bitmez bitmez. Sakin. Sakin. Burayı nasıl tutalım?
Var var.
Tamam. Ben o kadar güçlüyüm ki adamlar korkup kaçtı benden.
Nima edi ki, ikkita vaqtida qotib tashlab bu o'ris degasi ham nima qiladi?
Zaten tik gitmez.
Anlıyorlar mı acaba?
Bak kanka sen Efe'yi başlat, biz arkanda varız.
Let me first.
Tegrel ikiniz girin, biz de arkanızdan vuracağız.
Tamam. I yalnız. First. Let me first.
Aa, sikim lan.
Çocuğa bak.
Çok güzel, çok güzel. Burası iyi.
Hadi bunu da aldık.
Oğlum pusuya düştük lan.
Ya bu qanday qochadi? Bu qanday qochadi bu o'risda?
Çok kötü, çok kötü şu an. Çık kanki çık.
Canı az.
Lan öl artık.
Biraz. He Hayabusa bitiriyor.
Tik herhalde iter diye düşünüyorum onu ama.
Sak ikki nafar bo'lsang bitirolmaydi-ku.
Zaten bitmedi ya. Oh. Buzdolabıyla raks ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane ölümsüzlük alalım. Alalım derken bekletelim.
Hadi bir daha alman eder bu.
Dursun cebimizde, bir şey satıp alırız. Kötü durumda kalırsak. Hatta belki direkt item bile çekebilirim ya. Şunu bir satayım da item bakayım şuradan. Çivili mi acaba burası ya? Ya da vahşi mi? Dur bakayım. Ya da saldırı mı? Ya da bu mu? Kardeşim doğa rüzgarıyla doğa rüzgarıyla şov yapacak abiniz, bekleyin. Ama yapmayın onu ya. Ne olur.
Böyle böyle böyle.
Çok iyi. Ben öleceğim bu arada. Çıkmam lazım.
Haydar hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Orada gittiler.
Bunlar Lord'u alırlar ya. Hem de çok kolay alırlar.
Bir keldi, bir keldi.
Git git üst itmeye git.
To'rtladi, to'rtladi, to'rtladi. Mana, mana, mana.
Çok iyi. on saniye var ultimi alabilir miyim acaba bunlardan Lord'u?
Hı? Orospu'nun evladı. Badim kelgan edi, amına siktim. Garip pusup pusup işini qilardi.
Aha Lord'u sıfırlattım.
O'rin san pastı bence o gün.
Aslan nasip keladi tutadi.
Dur dur. Bana bir gel bakayım buraya gel.
Dörtte kaçaman.
Lord'u canı fullmüş lan.
Vallahi doğa basmasam anında ölüyordum, yine öldüm
Kanka geldim.
O'rin yaka kirma, o'rin yaka kirma.
ya.
Ya ana ana bor edi, yakka kirgan emasman.
Hadi. Oğlum bu nasıl öldü lan yine?
Mana orqaga to'xtaman, mana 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 men mana bo'ldim endi. Nima bo'ldi?
<laughs>
No, a- ananı sik.
Lan bizim adam Lord'a vuruyormuş tek başına.
Lordga uringlar, lordga.
Sikin ne biçim bir saçma.
Beni kim tanımaya
Neyse tamam çıktı önce.
Bir Q daha çevirip öyle ulti atmam lazım. Canım yetmeyecek yoksa. Oha! Oha! Gölge atacak. O gölge bana nasıl tuttu hocam ya? Gold yok ki bir şey alayım. Helal lan, ne oynadık lan, helal lan.
Yürü. Bak işte.
Kaç lan kaç lan kaç lan, kule öldü.
Biliyorsun.
Helal lan, belki bitmez lan, helal lan.
Bu Hayabusa'nın joni nima edi ya?
Hı.
Hanabi de yok. Tuttuk lan oyunu.
Ya yotasan. Chin qisilyapti. Nima uchun?
Sen yere pusup oturdu orospu çocuk.
<laughs> Şuraya bir saldırayım bizimkiler ölmeden.
Bir kelinglar, lord.
Hayır hadi görüşürüz kardeşim.
Mana bu hamma zotim hozir bo'rilmaslikka uraman.
Hepimiz aynıyız.
Bundan boradi hammasi.
Irkçılık yapmayın.
O'rtasida nafarlarni.
Hanabi yok burada. Ne yapıyor lan bunlar? Keseriz. Kesemiyoruz mu?
Arada bo'ladi.
Ya beni nasıl bağladı?
Arada bo'ladi. Ha.
Hadi hadi.
Nafar nima qilsa endi aytam.
Hanabi gelecek dayım. Dayım tut onu dayım. Oğlum baba daha ne yapsın? Doğa rüzgarı aldı ya. Hadi. Ölme Kutsi. Hayır. Ya inhibitörümüz gidiyor.
Haydar paskularni nima qildi borib.
Tamam tamam devam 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 edin siz, ben giderim.
Devam et. Ee, nima yok?
Yok ki devam yok. Yok nasıl devam?
Haydar mudaka qo'sgansan, qosolganim yo'q, manicham qo'sgan.
Parlar yok.
Yapsan.
Pas olmayıp kaldım aynen.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Kendine gel bir Allah aşkına Zetiyen.
Haydar gitme, Haydar yaka gitme.
Sen kendine gel kardeşim.
Mana mana. Olgin Haydar, Haydar olgin, Haydar olgin.
Hadi kes lan.
Jani bir olgin Nasibjon.
İşte bu oğlum. Bu lan.
Yo, olamiz o'yinda.
Lord'a mı girsek Lord'a da girebiliriz. İsterseniz basabiliriz.
Afganlarla mahvediyoruz adamları.
Bosamiz undan ko'ra.
on beş saniye var ultime.
Bosamiz.
Hanabi ile Carmilla burayı mahvetmesin kankam bir anda.
Sizler ilerleyin, sizler ilerleyin istersen.
Haydar, Haydar ketma, Haydar ketma.
Haydar.
Tamam.
Haydar red alıyor Haydar. Hanabi Haydar.
Mana Haydar, mana mana mana.
Basalım, basalım.
To'pladiga lan.
Taş bastım Zhonya attım.
Hadi onu da aldık. Hadi.
Oğlum.
Çok güzel.
Taşı Zhonya'yı kestim mi peki? İşte bu.
Elinize, kolunuza sağlık.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Sayende kanka çok iyi oynuyordun.
Oğlum bana mı diyorsun abi? Çok sağ. Övgüleri alıyoruz.
Ketmasin yomonlik qilyapti o'rdaga.
Nasip qachon qaytasan ishga?
Nima qilarding?
Mirosh qarab o'tiribdi-da senga.
Adam A F K'ymış dayı.
Mirosh kecha menga qarab o'tirardim.
Ya bu yerdan qachon ketasan dedi, birga ketamiz dedi.
Durun bakalım.
Oha, bitta oxiriga qolgan ekan.
Man A F K yıldız vermemiş lan.
<laughs> Nasıl nasıldım abi?
İyi o zaman bize yıldız kazandığın için bu oyunda
Kanka eline sağlık. Çok iyiydin var ya.
bachaga.
Taşıdın.
Efsaneydin.
Boshla.
Puanımız mı? Puanımız hangi puan?
Dayı bizim çok düşüktür daha.
Bana
Baksana ben daha mistik olmadım.
bana puanınız kaç? Anlamazlar ki.
Kanka ben seni de ekleyeyim ya.
Urri.
Elinize sağlık. Ben
<laughs> Urri. Ne yapayım?
<laughs> Kim toktatu yaptı lan?
gide gideceğim şimdi.
He.
Şey,
Her şey duru duruyordu bekle.
Gideceğim şimdi. Hmm, bir oyun ataydık ya beraber. Ya iyi, iyi oynayamadık ya.
Ekledik zaten.
İyiydiniz abi, elinize sağlık. Ekleyin beni.
Tamam tamam. Ekledim seni, tamam kanka, görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Kendine.
Allah'ım adam bir şey diyordu. Hepinize ekliyorum kankalar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.